Evet arkadaşlar, bugün Melonlar vs Pumpkinler bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayım. O zaman hadi başlayalım. Hep bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. <laughs> Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Kıpırdarsan direkt sıkarım kafana, anladın mı beni? Tamam hadi döveceğiz şimdi onları. Ne dövmesi lan? Ne oluyor he? He ne oluyor? Bak kim var burada. He he. Tamam koruma seni üstüne. Bak arkada Türk adam var. Türk adam varsa sıkıntı. Biz seni döveriz ama. Tamam ben öne geçiyorum, sen arkaya geç. Tamam ben geçiyorum arkaya. Sen daha güçlüsün. Hadi başlayalım o zaman. Ah, kurşun geçirmez. Nasıl lan? Sen tamam. Bu. Ah. Türkiye nasıl vurursun? Ha ha ha. Ha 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 mı? Nasıl gülersin lan sen bana? Hayya. Ah. Gel buraya. Hı. Evet. Oh. Git lan. Ah. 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 Tamam ben gidiyorum. Hı. Tamam. Oh. Oh. Çok güçlü olduğunu mu sanıyorsun ha? Ah, gel buraya lan. Ah yeter ama ya. Lan.
Şimdi gördün sen. Ah. Bana bir şey olmaz. Kendine gel. Bana hiçbir şey olmaz. Hayır. Hadi gel. Korkuyor musun? Ah, ah, beni nasıl öldürdün? Öldürmedim, yaşıyorsun. Git. Ah. Cesaretli misin? Hayır. Puh. Tamam. Tamam. Ha. Yay. Çok iyi. Hadi o zaman savaş başlasın. Hadi başlayalım. Evet. Benim onu öldürebileceğini mi sandım? Ama beni boşa öldürmeye çalışıyor. Ben sizi gerçekten anlamadım. Gel lan. Tamam, bu hep ölüyor. Ne ölmesi lan? Saldırın lan ona, ölü. Bu hep ölüyor dedi bana. Tamamdır patron. Ha, çarpı. Da da pum. Ha, pum. Ha, pum. Ha, tık. Aa, git ya. Allah'ım yarabbim. Bir yerimi kırdıysan.
Oh kanka, ne oldu lan bize? Ben size yardım ettim. Ay çok iyi oldu. Hadi gidin ya, siz de saldırın. Tamam hadi saldırın. Evet bana ya. Atla onların üstüne. Ya, tamam patron. Aa, pam, pam. Ah. Ah, ah. Ah ne oluyor burada ya? Patron, bir sorun çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Biraz sorunlar yaşandı tabii de. Onları hallederiz. Aa! Lan bu ne lan? Belim. Cüt cüt. Git ya robot, üstüme basma. Oh. Ölecek. Öleceksiniz. Siz. Attım. Lan bu ne? Ah. Puh. Ah. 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 İyi ki gaz maskesi aldım. İyi ki gaz maskesi oldum. Ah. Hadi yaparım. Hop.
Ah. Hadi gelin bakalım. Hadi gel bakalım. Gitmen lazım. Hadi bunu yaparım. Attım. Ah, gazçı yaptı. Ah. Ah. Ah, neyse. Gaz maskesi var en azından. Efendim ne oldu orada? Ah, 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 efendim. Smoke gönderelim. Hop. Hop. Lan lan. Hop. Çiu. Bu ne ya? Ah gaz. Tamam. Şimdi bunu alıp hop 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 hop. Şar. Ah. Ah, ne oluyor burada? Ah. Ah. Efendim iyi misiniz? Şey sıkıyorum. Water sıkıyorum. Tamam, buna sıktım. Sıra sizde. Komutanım. Ha. Hayır, komutanım ölemez. Komutanım ölmez. Ah. Lan, lan, bu ne? Ah. Elim geri çıktı. Ama kıyafetim yok. Göremiyorum. Bunu çıkartmam lazım. Hop lan. Hadi kasksız dövüşelim. Ha. Gel buraya. Sen görürsün. Hop. Bunu attım, tamam. Ah.
Bu nasıl bir bomba hiç bilmiyorum ki. Ah, bu bomba ne? Hadi dostum, biliyorsundur. Ah. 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 10 yıl sonra. Hadi ben gidiyorum önden. Rahat olun, rahat olun, rahat olun. O taret görünüyor. Oh. Ah. Git ya. Oh, git. Oh. Aa, beni çağırmışsınız. Ne oldu? Onu öldür. Kimi? Karşıdaki adamı. 2000 lira var. Tamam, al. Tamam. Ah. Ah. Siktir. Pardon arkadaşlar. Ah. Ah. Kır artık şunu. Ah, sonunda. Sonunda. Merhaba. Büyük adam. Büyük adam mı? Nasıl bana kullanırsın? Gaz atacağım sana. Ah. Hayır. Oh. Hayır, bize gaz gelecek. Gidiyorum, gidiyorum. Kaç. Hayır, kaçamayacağım. Ah. Ah. Ah, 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 ah. Dostumu öldürdüm. Ama öldürmem gerekiyordu. Şimdi de onu donduracağım. Hayır. Bunu yaptım. Oh. Ah. Bana nasıl yaparsın? Çok kolay.
<laughs> Saklanayım şurada. Ah. Ah. Aslında şuradan baksam diyeceğim de boyum yetişmiyor. Evet, boyum yetişmiyor. Allah'ım ya. Ne yapsam? Şunu alayım, atayım şöyle. Oh! Oh! Attı. Oh. Ah, bu ne? Bir insan. Ben asla ölmem dostum. Bunu unutma. Ah, benim yaşadığımı nereden biliyor? Kahretsin. Aa. Hadi attım. Oh. Oh. Hadi ama bu da öldürmesin. Şunu. Tamam. Kardeş nasılsın? İyiyim. Diğeri hala çözülmedi. Lan beni bırakma. Üf, ben böyle... Ya tamam ya. Üf, kurtaramayacağım zaten. Son şeyimi İnşallah kullanabilirim. Git. Ah! Ah!
Ah, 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 ah.